Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine Gecenin Ucunda dizisinin güzel ve başarılı oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun romantik samimi bir fotosunu sizler için hazırladım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çifte kumrularımız gerçek hayatta karı koca ve dizide de gerçekten çok güzel uyum sağladılar. Çok beğeniyorum. Onların birlikte olan fotolarını sizler için sunuyorum. Gecenin Ucunda dizisiyle ilgili en son haberleri kanalımda anında paylaşıyorum. Sizler de abone olursanız herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Kanalım daha yeni. Desteğinizi esirgemeyin. Videolarımı yakınlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.